Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Rasyonel sayılar test 4 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt vakit kaybetmeden sorulara geçiyorum. 5 eş karesel parçadan oluşan bir puzzle var. Bakıyorum 2 tanesi boyalı, 2 bölü 5. Yukarıda verilen puzzle aşağıdaki parçalardan hangisiyle tamamlanırsa oluşan şekildeki taralı kısmın alanının tamamına oranı 1 bölü 3'ten küçük. Şimdi burada 5 tane var. Hepsi 4 tane şıkların. Bunlarla tamamlanırsam benim şeklin tamamı 9 olur. 9 bölü 1 bölü 3 küçük ya. Şimdi 9 bölü 3 bölü 9 olsa tam 1 bölü 3 oluyor. Bundan küçük olması için toplamda en fazla 2 kare boyalı olabilir. Zaten ben bütün hakkımı kendi şeklimde kullanmışım. Diğer şekilde hiç boyalı kare olmayacak ki toplam 3 bölü 9'dan küçük olsun. O da Bursa'yı işaret ediyor bana. Birinci soruyu hallettik hemen. Geldik ikinci soruya. Ne diyor? Birbirine dik konumlandırılmış eşit bölmeli 8 birimlik ve 4 birimlik iki cetvel arasına 6 özdeş dikdörtgen kenarları cetvellerle çakışacak biçimde yerleştirilmiştir. Tamam ne diyor? Bir dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Burada 6 tane dikdörtgen var. Tamam. Şimdi 3 tane kısa. 3 tane kısa neye eşit olmuş? Tam 2'ye eşit olmuş. O zaman demek ki bir tane kısa kaç? 2 bölü 3. 2 tane uzun. Uzun kenardan bahsediyorum. 3 birime eşit olmuş. Uzun da buradan 3 bölü 2 olmuş. Çevre istiyor benden. 2 bölü 3 ile 3 bölü 2'nin toplamının 2 katı. Çünkü çevre istiyorum. 4 buradan, 9 buradan. Payda 6 çarpı 2 paydası 3 oldu. O da 13 bölü 3'ü göstermiş oldu bana. 2'yi de hallettik. Geldik 3. soruya arkadaşlar. Demiş ki şekildeki bir kenar uzunluğu bir birim olan ABCD karesi 5 eşit parçaya ayrılmıştır. Kenar uzunluğu 1 ise şurası 1, şuralar 0, 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2. Tamam. Karenin farklı iki bölgesine alanı 0 birim kare olan, tamam 0 birim, bu birim kare alanını vermiş direkt. Bu da 0, 2, 0, 1 birim kare. Tamam. Mavi renkli özdeş iki kare yerleştiriliyor. Gri'nin pembeye oranını sormuş. 1 çarpı 0,4 bütün gri kısım. 1 çarpı 4 bölü 10. Bu gri'nin tamamı ama mavi olmasaydı mavi kısımda 0,1 yani 1 bölü 10. 1 ile çarpıldığı için 4 bölü 10 zaten. 3 bölü 10 gri. Gri'nin oranı. Aynı şekilde ne yaptık? 0,6 çarpı şurası yine 1. 1 çarpı 0,6 yani 6 bölü 10 eksi 1 bölü 10 da mavi. Geriye 5 bölü 10 kaldı. 3 bölü 10'u 5 bölü 10'a bölersen Onlar gider. 3 bölü 5 kalmış olur arkadaşlar. Bunu da halletmiş olduk. Geldik dördüncü soruya. Eşit aralıklarla bölmelendirilmiş göstergeli tartıya ağırlığı 6,8 kilogram olan A cismi şekil 1'deki gibi yerleştiriliyor. Ve ibre X sembolünü gösteriyor. Yani 6,8 kilogramlık bir şey. Bak 5 6'dan 1, 2, 3 birim fazla. 6,8'den 5,6'yı çıkarttığında 1,2 kalır. Demek ki her bir birim 0,4. 0,4, 0,4, 0,4, 0,4, 0,4. Yani 0,4 çarpı 5'ten 2 kilo yapar. 5,6'ya 2 eklersem de 7,6 olur. Demek ki Y cismi de 7,6 kilogrammış dedik. Bu bir çıkmış radyolu soruya benziyor. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Diyor ki aşağıda sayı doğrusunun bir kısmı verilmiştir. Sayı doğrusunda 6 ile 7 arası 3 eşit parçaya ayrılmıştır. Burada 6 ile 7 arası burada tam 3 tam var 7'den 10'a kadar. 6 ile 7 arasında 2 bölü 3 var ve bundan da büyük. 2 bölü 3 var artı 3 tam var değil mi? Peki bu 3 tam toparlandığında ne olur? 11 bölü 3 olur. 11 bölü 3'ten daha büyük olacak. Ama 11'e kadar gelmemiş. Yani buradaki 4 tam artı 2 bölü 3 dediğimiz zaman 11 13 bölü 3'ten de küçük. Şimdi bu iki ifadenin arasında bir sayıya ihtiyacım var. Bu da şimdi 17 bölü 3 değil geçmiş. 11 bölü 3 değil. 10 bölü 3 değil. 7 bölü 2 ile 15 bölü 4. 15 bölü 4'e bakıyorum. Şunu 4 ile genişlettim. 44 bölü 12. 52 bölü 12. Değil mi? Bunları verdik. Sonrasında bir şeye daha ihtiyacımız var. Bunların arasında küçük olan bir duruma ihtiyacımız var. 15 bölü 4'ü de 3 ile genişlettim. 45 bölü 12. Gördüğün gibi bu ikisi arasında olduğu için istediğim Edirne seçeneğinde mevcut olmuş oluyor arkadaşlar. Guatr tedavisi için doktora giden Eda'ya birbirinden farklı iki ilaç yazılmıştır. Günde 2 hap birinci ilaç, günde 1 hap ikinci ilaç. Birinci ilaçtan 4 kutu, her kutuda 8 tane hap. Yani demek ki o zaman her kutuda 8 tane hap varsa yani 32 tane hapım var. İkinci ilaçtan 2 kutu, her kutuda 12 tane hap. Yani o zaman 24 tane ilaç var. Bir haftada Eda'nın kullandığı toplam hap sayısı. Şimdi günde 2 hapsa 7 günde 14 hap kullanırım. Aynı şekilde günde 1 hapsa 7 hap kullanırım. Eda'nın kullandığı toplam hap sayısının tüm hapların sayısı. Tüm haplar kaç? 56, 32 ve 24'ün toplamından. 14 buradan, 7 buradan, 21 kullanmışım. 7'ye bölerim 3 olur. 7'ye bölerim 8 olur. Yani 3 bölü 8 gelmiş olur arkadaşlar. 6. soruyu da hallettik. Geldik 7'ye.
Aşağıda bir çivi görseli verilmiştir ve boyu da 9 tam 3 bölü 8. 1 bölü 3'ü duvara çakıldığında duvara çakılı olmayan kısım. Şöyle düşün. Bir şeyin 1 bölü 3'ü duvara çakılıyorsa 2 bölü 3'ü de çakılmıyordur. Çakılmayan kısım. 9 tam 3 bölü 8. Bunu bileşik kesre çevir. 9 kere 8 72 artı 3. 75 bölü 8. Çarpı çakılmayan kısmı hesaplamak için 2 bölü 3. 3'e böldüm, 3'e böldüm 25. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 4. 25 bölü 4. Ben bunu virgüllü yazabilmek için 25 ile genişletip 100'e tamamlarım. 625 bölü 100. O da 6,25 gelir arkadaşlar. Geldim 7'yi de hallettim. 8'e geçiyorum. Aşağıda Arif'in tasarladığı bir kartpostal görseli verilmiştir. Bu kartpostal 36 dikdörtgenden oluşmakta olup dikdörtgenlerin sayıca 4 bölü 9'u sarı renkle boyalıdır. Yani 36 dikdörtgen varsa ve bu sayıca 4 bölü 9 ise 4 katı 4 katı demek ki 16 tanesi boyalıymış. Arif bu kartpostalın üzerine dikdörtgenlerin bazıları görünmeyecek şekilde bir zarf yerleştirmiştir. Buna göre zarfın altında kalan bölgedeki sarı renkle boyalı dikdörtgenlerin sayısının beyaz renkle boyalı dikdörtgenlerin sayısının oranını soruyor. Şimdi bak ben zaten 16 tane sarı olması gerektiğini buldum. Gözüken gözükmeyen tamamı 16 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tanesi gözüküyor. O zaman gözükmeyen 4 tane var. Total gözükmeyen sayı kare sayısı kaç? Şimdi burada 3 kere 4'ten şurası 12. 2 kere 6'dan şurada 12. 24 tanesi gözüküyor. Geriye 12 tane gözükmeyen var. Tamamen ama hepsi sarı beyaz. 12 tane gözükmeyen varsa bunun 4'ü sarıysa beyaz 8 tane vardır. 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oranını elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. 8. soruyu da hallettik. Geldik 9. soruya. Emin'in 9 eş parçaya ayrılmış çikolatasının tamamı ve bir kısmının yedikten sonraki kalan parçası. Tamam, bu kadar çikolatası varmış. Sonra yedikten sonraki kalan kısım. Şekil 2'de ise Emin'in çikolatasının başlangıçtaki boyutuyla aynı olan 12 eş parçaya ayrılmış haldeki Nilay'ın çikolatası verilmiştir. Boyutları aynı. Nilay'ın çikolatasının bir kısmını yedikten sonra kalan parçası hangisi gibi olursa Emin'le aynı miktarda çikolata yemiş olur. Şimdi Emin ne kadar yedi? 3, 6, 9 parçanın 3'ü kaldıysa 6 bölü 9 yedi. 3'e bölersin 2 bölü 3 yedi. 2 bölü 3 yedi. Yani bu kadarlık bir çikolata yiyecek. Paydası 12 olandan ne kadar yersem 2 bölü 3'e eşit olur. 4 katı 4 katı demek ki 8 tane yemem lazım. 8 tane yersem 2, 6, 8'i yedim, 4 tane kalması lazım. Olmaz, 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 olmaz ama 4 tane kalırsa Bursa olur. Yani bunu da bu şekilde hallettik. Başka sorumuz baktım yok. Bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.